Merhaba çocuklar, bugün buradaki soruları cevaplıyoruz. Buradaki bizim şimdi yaptığımız şey, yaptığımız kağıt problemler. Problemleri yapıyoruz. Başlayalım. Burada iki tane otobüs var değil mi? Yani araç var. Bu iki araçtan biri soluk, biri açık renk. Değil mi? Yani buraya okuyalım size, sonra anlatacağım ben de. Yukarıdaki iki okul servisinden biri birinde yedi kişilik koltuk, diğerinde üç kişilik koltuk vardır. Bu koltuk otobüsün tüm koltukları dolduğunda göre otobüslerden otop, toplam kaç yolcu vardır demiş. Çözüm. Çözümde o zaman hangi işlemi yapacağız? Bilmiyoruz. Ben anneme söyledim. Güzelce hepsini yapacağız. Ama şimdi ne yapacağız? Çıkaracağız. Aynı bakın. Aynı. Dur şöyle göstereyim. Aynı buradaki gibi çıkaracağız. Biz de. Anladık mı? Tamam, çözüm. Çözümleri yapıyoruz. Ben şimdi çıkartacağız. Anneme ben toplamamı, çıkarmamı diye söyleyip geliyorum. Anne! Arkadaşlar kardeşim diye anneme. Anne! Anne! Bir şey soracağım. Bu işlemde e, çıkarma yapacağız, toplama.
Ne diyor?
Ben okudum.
Oku bir daha oku.
Anne artık video çekiyorum.
Tamam oku, ben anlamadım ki.
Anne video çekiyorum.
Tamam bir daha okuman gerekiyor anlamadıysan.
Anne. Ya.
Yukarıdaki iki okul servisinden birinde yedi kişilik koltuk, diğerinde on üç kişilik koltuk vardır.
Ya.
Bu otobüsün tüm koltukları dolduğuna göre otobüste kaç yolcu vardır? Bütün koltuklarda oturuyorlarsa kaç kişi vardır toplam?
Evet. Arkadaşlar, arkadaşlar siz de dinleyin.
Birinde bu kadar koltuk varmış. Diğerinde de bu.
Anne bıçakla gösterme.
Hepsinde oturuyorlarsa.
Bakın arkadaşlar, birinde yedi, birinde on üç tane koltuk varmış.
Hı, hepsinde oturuyorlarsa.
Ha, yani hepsinde oturuyorlarsa hangi işlemi yapacağız? Toplama.
Evet.
Arkadaşlar bu arada her büyük harf olursa her şey hem her ki hep büyük harf ile başlıyoruz. Şimdi sayalım. Ye, yedi. Elimize yedi yaptık. Şimdi topluyoruz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Cevap on dört oldu. Yazın. on dört. on dört diye yazdık. Diğer soruya geçiyoruz. El, elimdeki çiçeklerden bir tanesi çiçek, çiçek daha ekledi, eklenen, eklenince toplam on beş çiçek oldu. Başlangıçta elimde kaç çiçek vardı? Bakın eksilmiş. Eksildiği için biz bunu ne yapıyoruz? Biz bunu biz buna arkadaşlar bir dakika. Biz buna ne yapıyoruz biz buna? Biz buna çıkartıyoruz biz bunu. Bakın büyük sayı ilk önce her top, her çıkarma, her toplamada ben ne olur demiştim. Ben ilk önce büyük harf başlar demiştim. O yüzden ilk önce ne başlayacak? on beş başlayacak. Bakın bunun gibi. Anladık mı? Tamam. bir, on beş eksi bir eşittir. Çok kolay. Cevap tabii ki de on dört oluyor. Diğer sorumuza geç, geçiyoruz. Arkadaşlar bunu aynı böyle böyle gittiğimiz için böyle yapıyoruz.
Arkadaşlar dikkat ediyoruz bu arada. Neden söyleyeyim? Belki yanlış yapabiliriz. Belki şu on e, eksilmiş olabilir. Eksilmemiş olabilir. Neyse. Biz devam. Arkadaşlar bu kararıp kararıp duruyor da. Bir saniyenizi alacağım. Bir saniyeniz. Devam edelim. Yukarıdaki ördek bir haftada sekiz kez kez, kez yumurtalı, yumurtlamıştı. Tavuk ise o ördekten üç hafta yumurta yumurtlamıştı. Bir haftada ördek ve tavuk toplam kaç kez yumurtlamıştır? Bunu ilk önce ne yapıyor? Bunu çok kolay. sekiz sekiz artı bir artı üç eşittir. Bakın bunu nasıl toplayacağız derseniz dikkat ediyoruz bu arada. Dikkat etmeye devam edin. Şimdi bir ile sekizi alıyoruz. Çok kolay. Cevap dokuz. bir ile üç ile bir ile üçü topladığımızda cevap, durun arkadaşlar şu şey, şey yapmış. Dur şöyle yapayım. Şöyle şöyle. Tamam mı? bir çok kolay. Cevap dört tabii ki de. Yani dokuz. Yani cevap ne? dokuz oluyor. Hop dokuz. Anladık mı? Yanına geçelim. Arkadaşlar dikkat ediyoruz değil mi?
<laughs> Benim bacağım bazen şu olduğu için şöyle. Bakın burada iki soru var. Orada bir soruya ay arkadaş arkadaşlar e, telefon düştü. Yani ben telefonu çekiyorum. Güneş ışığı. Hı. Devam edelim. Arkadaşlar. Bir futbol maçında Emre altı, Sinan üç, Bilal dört gol atmıştır. Başka gol, gol olmadığına göre bu maçta toplam kaç gol atılmıştır? Ne demiş? Toplam, yani bu toplam işlemi yapacağız. Aynı şu soru gibi toplama işlemi yapıyoruz. Hı. Size gösterdiğim üç tane yapıyoruz. altı artı üç artı dört eşittir. Çok kolay arkadaşlar. üç. Elimizi üç yapıyoruz. yedi, sekiz, dokuz. Bakın yedi, sekiz, dokuz. yedi, sekiz, dokuz. Yani cevap dokuz. dokuz değil. Biz öyle sayarken öyle oldu. dört. üçü unutuyoruz. Ya, bak. Elimizi üç yapıyoruz. dört aklımızda. Arkadaşlar <laughs> yani nasıl sayacağımı unuttum. He şöyle. Bakın. Nasıl? Şu, bakın şöyle. Biz yani dördü aklımızda tuttuk ya. Dörtte saymasını tekrar devam ediyoruz. Yani beş, altı, yedi. Cevabım yani cevap yedi. on beş bollu balonun beş tanesi patladı. Patlayan balonların yer, yerine iki balon ol, alınır. Kaç alınırsa kaç balon balonum olur? Yani patladığı için biz ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Çıkartma işlemi. Çıkarma işlemi.
Değil, toplama işlemi de yapalım. Yani onu ben bilmiyorum. Anneme soralım. Anne. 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 Anne bir şey soracağım. Bu soruda toplama işlemi mi yapacağız, çıkarma mı?
on yedi balonun beş tanesi patladı. Patlayan balonların yerine iki balon alınırsa. Önce bunu patlatacaksın. Patlat. Yani patlarsa ne olur?
Toplama. Çıkarma yaparız.
Tamam. Sonra bulduğun sonuca diyor ki onların yerine iki balon daha almışlar. Yani on yediden beşi çıkaracaksın. Sonra bulduğun sonuca da iki ekleyeceksin.
Hı hı. Yani
Önce çıkarma, sonra bulduğun sonuca toplama.
hı hı. Hı hı. Hı hı. Arkadaşlar ben anlamadım kendimi. Sonuca toplama. Tamam. beş on yediyi unutuyoruz. Anladınız mı beni? on yediyi unutuyoruz. Ay, arkadaşlar. <laughs> Ay. Tamam. Derin nefes alıyorum. Derin nefes alıver. Tamam. on yediyi unutuyorduk. Arkadaşlar kardeşimin yanında ona baktım. Tamam. Yani on beş. Ay on yedi ya. on on beş. on yedi. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki. Cevap on iki. on iki. on iki artı beş eşittir beş. on iki unutuyoruz. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Cevap zaten çok kolaydı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz burada bitti. Diğerki videomuzda görüşmek üzere.